Sayın Divan Kurulu Başkanım, Sayın Başkanım, değerli Yönetim Kurulu üyeleri, değerli Divan Kurulu üyeleri ve Büyük Fenerbahçe taraftarı. Son üç aylık dönemde Kürek Şubesi olarak birçok ilke imza attık. Onat Kazaklı, olimpiyat kotasını kazanan ilk Fenerbahçeli kürekçi oldu. Ve bugünlerde ülkemizi e, Tokyo'da tek çifte kategorisinde temsil etmekte. Çekya, Temmuz ayında Çekya'da yapılan U yirmi üç Dünya Şampiyonası'nda sporcumuz Elis Özbay, ekip arkadaşı Merve Nur Uslu ile beraber iki çifte kadınlar hafif kiloda dünya şampiyonu olarak Türkiye'ye ilk defa kadınlarda altın madalya kazandırdı. Aynı yarışlarda iki tek kategorisinde İnanç Şahin ve Kaan Yılmaz Aydın bronz madalya kazanarak büyük bir başarı elde ettiler. Kaan Yılmaz Aydın'ın on sekiz yaşında olduğunu düşünürsek Paris Olimpiyatları için yine bir ekip hazırlamakta olduğumuzu e, varsayabiliriz. Ayrıca bu yarışlarda iki tek hafif kilo kadınlarda e, Nigar ve Ebru dünya dördüncüsü oldular. Hafif kilo dört çifte kategorisinde Denizhan ve Samet'in de içinde bulunduğu ekip dünya beşincisi olarak yine başarılı sonuçlar aldı. Ayrıca e, Sapanca'da yapılan Türkiye Kupası Gençler yarışlarında ekiplerimiz genç erkekler, genç e, yıldız erkekler, genç kızlar ve yıldız kızlar da kupanın sahibi olarak rakiplerine üstünlük sağladı. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Teşekkür ederim.